Ağlamak gerekir bazen. Ağlamak gerekir bazen. Almak isterler zaten. Bizde akan yağmurlar, gelen akan hep sular. Ciğerimde kanan yaralar. Oh, ben gibi bir erkek yok ki, sen gibi bir kişi yok ki. Olmak istemem, olmak istemem. Ağlatan derdi vardır, ağlatan derdi vardır. Benim gibi bir yaşam oldu, benim gibi bir yaşam oldu. Ağlatmak gelir ki bazen, ağlatmak gelir ki bazen. Benim ruhumda akan sevda var, benim ciğerimde akan kuşlar var. Herkes benim gibi olmuyor akan sular, olmuyor akan sular. Ben de gittim senin gibi uçtum mu sen? Ben de gittim senin gibi uçtun mu sen? Ben burada ciğerim yanarken sen orada eğlenirdin. Ben burada ciğerim yanarken sen orada eğlenirdin. Yüreğin sızlardı, yüreğim sızlardı, yüreğim ağlardı. Ben yapamıyorum. Ağlamak aa, iyi bir şey, sevda dökmek iyi bir şey. Ben de ağlardım, sen de ağlardın. Ben senin gibi bir yaşam istemezdim hayatta. Ben senin gibi bir yaşam hayatta istemezdim senin gibi. Ruhumun son nefes alışı, ruhumun son nefes alışı. Ben geldim sen gittin.